Murat Ağırel, Yeni Çağ. Dev gibi bir sorunla karşı karşıyayız. Bugün size iki konudan bahsedeceğim. Rusya-Ukrayna savaşı olduğu için şimdi tutup da raporlardan, usulsüzlüklerden bahsetmek pek doğru değil. Ben de günlerdir bu savaşın Türkiye'ye gıda enflasyonu açısından etkisini ve özellikle Türkiye'de medya, gazetecilerin savaştaki tutumunu oturdum inceledim. Önce gıda enflasyonunu yazayım. Pek fark edilmedi. Jeofizik Yüksek Mühendisi Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan, Ukrayna'nın yeraltı ve yerüstü zenginliklerini açıkladı. Hepsini burada yazmayacağım. Ancak Profesör Ercan'a göre Ukrayna dünyanın 3. büyük mısır üreticisi, 4. dış satıcısı, dünyanın 4. büyük patates üreticisi, dünyanın 5. büyük çavdar üreticisi, dahası Türkiye'nin en büyük buğday ithalatçılarından biri. Baktım rakamlar doğru, dahası da var. Türkiye'nin Rusya-Ukrayna ile toplamda ticaret hacmi 40 milyar dolar. Yani yaptırımlar doğrudan Türkiye'yi etkileyecek. Sadece gıda ithalatımızın %38'i bu her iki ülkeden sağlanıyor. Türkiye ve Ukrayna arasında vizesiz seyahat sağlanıyordu. Geçen yıl Ukraynalı 2 milyondan fazla turist geldi. Türk müteahhitlerin aldığı iş rekoru da %130 artarak 1,6 milyar dolara ulaştı. Ukrayna'ya ihracatımız da 3,2 milyar dolarlık ihracat rekoru kırmıştı. İki ülke arasındaki ticaret hacmi %52 artarak 10 milyar dolara yaklaşmıştı. İşin can alıcı noktasına geliyorum. Özellikle stratejik ürün buğdayda ithalatın %86'sı Rusya ve Ukrayna'dan yapılıyor. Yani yediğimiz ekmeğin, kullandığımız unun ham maddesi doğrudan birbiriyle savaşan bu iki ülkeden geliyor. Daha da kötüsü Ukrayna çiftçisi savaşıyor, buğday ithalatının %70'ini oluşturan Rusya'ya ise yıllar boyu ağır yaptırımlar uygulanacak. Dolayısıyla ekmeğin fiyatının 5 liraya çıkması çok muhtemel. Türkiye gaz ihtiyacının yaklaşık %40'ını, petrol ihtiyacının ise %25'ini Rusya'dan ithal ediyor. Ayrıca Mersin Akkuyu'da yapımı devam eden Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali de Rusya'nın kontrolünde faaliyet gösterecek. Bunları yazmıyorum bile. Beni yoksulun ulaşmakta zorlanacağı ekmek ilgilendiriyor. Zaten Türkiye son yıllarda tarımsal üretimde kan kaybı yaşıyor. Sadece TÜİK verilerine göre bile 2021 yılında temel gıda maddeleri olan tahıl ve baklagillerde önemli üretim düşüşleri görüldü. Bir önceki yıla göre çavdar, arpa ve kırmızı mercimekte üretim kaybı %30'ları aştı. Un ve ekmeğin ana maddesi olan buğdayda ise üretim kaybı %14'e ulaştı. Düşüşün nedeni gübre ve yakıt fiyatlarındaki büyük artış. Türkiye'de ham madde kaynakları bulunmadığından kimyasal gübre sektörü %90'ın üzerinde dışa bağımlı. Dolayısıyla çiftçi üretmiyor, Ekmiyor. Haliyle savaş nedeniyle olan kaybın yanında bir de içerideki nedenlerden üretim yapılmayınca karşımıza dev gibi bir sorun çıkıyor. İktidarın buna dair önlem almasını beklerken önlemden kastın yeni ithalatçılar bulmaya çalışmak olmadığını bir türlü anlatamıyoruz. Belli ki zor günler geride kaldı. Artık daha zor günler bizi bekliyor. Bir diğer konuda savaşta gazetecilerin aldığı tavır. Ürettiklerimde hep tarafsız olmaya gayret etmiş biri olarak diyebilirim ki gazetecilerde koşa koşa bir tarafı tutmanın hevesini görüyorum. İnsan hayatları üzerinden ben demiştimcilik oynanıyor. Doğru bilgi vermek yerine savundukları tarafın haklılığı için çalışan bir güruh ortaya çıktı. Rusya savaş çıkartan taraf olduğu kadar NATO'da bu savaşın sebebi olarak ortada duruyorken sadece bir tarafın aleyhinde haberler yapmaya çalışmak gazetecilik değil. Tarafsız kalmaya çalışmak gayret ister. Bu gayreti göstermek yerine takım tutar gibi oturdukları yerden bir tarafın galip gelmesini isteyen haberciler var. İnsanlar ölüyor, çocuklar evlerini terk etmek zorunda kalıyor, sığınakta yaşam savaşı veriyor. Kimin umrunda? Gazetecilerden bahsediyorum. Ağlamaklı videolar çekenleri mi ararsınız? SİHA'ların vurduğu askeri konvoy videolarını sevinçle paylaşanları mı? Liderlerin yaptıkları açıklamaları daha aktarmadan yorum yapmaya başlayanları mı? Haber nerede? Haber doğru mu değil mi? Gerçek ne? Gerçeğin etkisini nasıl takip ediyorsunuz? Ortaya çıkan verileri karşılaştırdınız mı? Devletlerin açıkladığı verilerin sağlamasını yaptınız mı? Hiçbiri yok. Günlerdir yarısı sahte, eski ya da montajlanmış video ve fotoğrafları hem de bilmeden safça paylaşıp duruyorlar. Bir insanlık dramı yaşanıyorken kimisi de çıkıp kadınlar erkekleri bırakıp kaçıyor gibi anlamsız yorumlar yapıyor. Cephede olmadığım için haddim olmasa da yaptığım eleştirilerimi burada noktalıyorum. Nazım Hikmet'in şiiri bize en güzelini anlatıyor. Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim, kocaman bir elma gibi. Verelim sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Doysunlar. Bir günde olsa öğrensin dünya, öğrensin arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden, ölümsüz ağaçlar dikecekler.